Evet, herkese selamlar. Türkiye pazarına yeni girmiş bir İtalyan, Çin diyebiliriz. Aracımız S W M olarak Türkiye pazarına şu anda giriş yaptı. bir milyon T L'nin altındaki uygun fiyatlı araçlarıyla şöyle ön taraftan aynı bir Dodge S R T havası sunuyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Araç gayet güzel. Dolu model. Bu araçların bazılarında vites kolu dikey olarak geliyordu. Koltuk modelleri farklıydı. İşte ambiyansı yoktu. Bir buçuk iki öncesindeki modellerinde. Şu an tam iki bin yirmi dördün model araçları geldi. Satılacak olanlar şu an iki adedi satılmış hatta. Şöyle göstereyim sizlere. Ambiyans aydınlatma vesaire hepsi mevcut. bin beş yüz C C bir beş turbo beslemeli motor. Aracımız bir beş yüz elli beygir iki yüz yirmi Newton metre torka sahip Mitsubishi bazlı Borg Warner, e, ortaklı geliştirmeli bir motor. Şimdi S W M, e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında motosiklet şirketi fabrikası olarak İtalya'da kuruluyor. on sene öncesinde de değerli, e, Japon, Çin arkadaşlarımız da satın alıp S M, S W M jiplerini üretiyorlar. Şu şekilde. Arka tarafı çok böyle hırçın diyebilirim. Şöyle. Bunun bir de boşları var. Yani tip olarak normal G sıfır bir, G sıfır bir F olarak şöyle kayar ledli. Şu. Bagajı elektrikli artık arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şu şekilde gayet güzel. İşte buradaki plastiği vesaire var. Benim incelediğim videolardayken burada büyük bir plastiği mevcuttu. O şekilde geliyordu. Şöyle yapalım. Gayet güzel olmuş. Bagajı tahmini dört yüz elli beş yüz litrelik bir bagaj hacmi var. İncelediğim videolarda otopark nokta com'la, e, diğer birkaç video üzerinde elektrikli bagajın olmadığı ama geleceği söyleniyordu. Bu modeller o sizi algılıyor, gittiğinizi algılıyor. Bakalım nasıl kapanıyor. Evet, vakumlu da var. Gayet güzel ama belki, e, şu olabilirdi. Bagaj kapanırken bunların sönmesi olabilirdi. Ama gayet güzel. Bir dilerseniz motor kısmına geçelim. Ön tarafında full led bir farlar geliyor. Ön tarafında şu anda benim görüntüm kadarıyla park sensörü birer adet yanlarda, e, olmak üzere iki adet görüntülüyorum. Şöyle bakayım da bir. Evet, önde sadece iki adet konumlandırmış. Ama ön tarafından bakıldığında aynı bir Dodge S R T gibi görüntüleniyor.
Yani yanlış anlaşılmasın lütfen. Japonlar, Çinler bunu yapıyorsa bu amortisörlü kaputu gerçekten bir şey demiyorum. Yani gerçekten güzel bir başarı. Gayet güzel. İncelediğim videolarda şurada bir etiket oluyordu. Onu ben buraya koymaya çalışırım. Aracın üstünde hangi şeyleri kullandıklarına dair. O araçlarda e, boş e, aküler, işte vartalar vesaire kullandığını görüntüyordu. Gayet güzel. Kapalı bir motor olarak geliyor. Burada incelediğim videolarda bir silikon kapalı çerçeve görüntüyordu. Bunda yok. bir sıfır motor from Italy diyor. Cam suyu, işte antifrizi, fren hidrolik yağı, e, sigorta vesaire var. Gayet güzel kapalı bir motor. Şöyle görüntüleyeyim. Bakalım siz bu aracı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ya da alır mısınız? Gibi yorumlara bekliyoruz. Elektrikli koltuk var bu arada aracımızda. Uyarı veriyor. Hani bir efekt <laughs> veriyormuş gibi. Gayet güzel. Şöyle yapalım da. Motoru gayet sessiz. Motor gayet güzel. Arkada çift çıkış egzozumuz aktif. Şöyle. Gayet şık ve güzel. Şu şekilde bir kapatalım. Bildirimleri aynı e, Samsung'daki telefon bildirimleri gibi ötüyor. Çok farklı olmuş gerçekten. Hani düşünmek gerekirse. Çünkü Japon, Çin aynı olduğu için. Şöyle yan tarafına geldiğimizde dodiklerimiz vücut rengiyle aynı. Gayet güzel. Dodik içleri halı kaplama gayet güzel. Jantlar bilmediğim marka Ileking mi? Mileking olarak geliyor. iki yüz yirmi beş altmış on sekiz yüz V olarak gayet güzel. on sekiz olur on dokuzda. Yan dodiklerimiz parlak siyah olarak gelmiş. Gayet güzel. Burada kromlarımız var yine. Gayet güzel. O kadar çok abartı krom yok. Camlar çok büyük. Gerçekten. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bagaj, kapı ışıklarını S W M olarak görüntüyorsunuz. S W M. Şu an biz S W M olarak diyoruz ama bakalım Türkiye geldiğinde Sevim, Sevem artık ne denecek çok merak ediyoruz. Üst tarafta yine rol barlarımız var ama çok kalınlar. Gerçekten farklı.
İç tarafına geldiğimizde hayret, çok şaşırtıcı. Yumuşak deri var. Fırçalanmış alüminyum var. Kapı ışıkları çok farklı durdu. Yani ben alışamam. Burada yumuşak bir yapımız var. Dört cam otomatik. Camları açıp kapatabiliyorsunuz. Buranın cebi biraz küçük açıkçası. Bir de halı kaplaması yok. Olsa bir şey çok iyi olurmuştu. Halılar gayet güzel. Şöyle bir elektrikli koltuklarımız var. Gayet güzel. Aracın her yerinde ben İtalyanım, İtalya'dan geldim diye şeyler var. Koltukların altında şuralarda aydınlatma var. Gayet güzel. Şuralarda da aynı, ona keza. İki kere basıyorsunuz. Yarım kontak oluşuyor. Auto hold. Bana biraz Volkswagen'de anım, e, anımsattı. Kör nokta sistemi mevcut. Ayna ısıtmalar mevcut. Gayet güzel. Buradan bagajı açıp kapatabiliyorsunuz. Far yüksekliğinizi ayarlayabiliyorsunuz. E, menüler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. Android olmasına rağmen gayet güzel. Şuradan menüler arası geçiş yaptığınızda görüntülüyorsunuz. Hangi koltukta aktif onu görüntüleyebiliyorsunuz. Vites artık bu şekilde. Şuna baktım arkadaşlar. Videolarda görüntülediğim kadarıyla dönüş esnasındaki kameralar açılıyor. O kameralara baktım. Multimedya, Android bir multimedya ama normal bir Android'e göre gayet güzel uyarılarını veriyor. Üst taraf, ön tarafta şuralar yumuşak. Bir ses sistemimiz var. Ne kadar güzel bilemiyorum. Perdeyi açıp şu şekilde gayet güzel. Mesela perdeyi çekmeye kalkıştığınızda onlar da oluyor. Gayet güzel aydınlatması da ona keza. Perdesi de gayet güzel. Ama sarkma ihtimali var arkadaşlar. Onu diyebilirim sizlere. Büyük bir göğsümüz var. Şuradan klimayı açtığınızda, kapattığınızda otomatikman sizi oraya ana ekrana atıyor. Yani normal bir Android'e göre gayet güzel. Hatta yenilenmiş. Ben videoları izlediğimde e, farklıydı tabii ki de. Gayet güzel. Otomatik el frenimiz de yine var. Burada bir kablosuz şarj yerimiz yine mevcut. Burada siz bilirsiniz arkadaşlar bu hangi araç olduğunu. Şöyle göstereyim sizlere.
B M W'den var. Burada Bluetooth için var. Dörtlülerinizi yaktığınız kısım. E S P'ler hepsi burada. Daha Japonca olarak görüntüleniyor ama bunlar hep değiştirilecek. Modu seçiyorsunuz Eco ve Sport olarak. E, Sport'ta vites atışları vesaire değişiyor. Onun haricinde bir şey yok. Bir de direksiyon hassasiyeti. Orta tarafta iki adet bardaklığımız var. Bir kol dayanağımız var. Bir adet U S B ve on iki voltluk çakmaklık girişi. Torpidomuz orta büyüklükte. Aydınlatma olabilirdi. Aydınlatma konmamış. Neyse diyeyim, belki geliştirecekler. Aynaya çoğu kişi sitem edebilir. Ayna niye böyle manuel? Bence bir problem yok. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Gayet güzel. Şimdi ben sizlere göstermek için koltuğu çekmiştim. Hatta koltuklarda şöyle İtalyan olduğuna dair etiketler de mevcut. Koltuklar gayet güzel, ergonomik. Arka kapılar biraz daha hızlı kapanacak ama şöyle yalıtıma bakalım. Gayet güzel. Arka tarafında böyle bir büyük spoilerımız var. Normale göre arkadaşlar, normalle kıyasladığınızda şöyle görüntüleyeyim. Bunun da egzozları var. Gerçek. Jantlar değişik. Hatta bunun kim içindekine bakalım, iç görünüşüne bakalım. Evet, içi vesaire aynı. Bunlar da sadece iki bin yirmi üçte getirilen araçlar arasında e, tavan rengi, yani e, tavan rengi krem ya da beyaz seçebiliyordunuz. Onun haricinde bir değişiklik yoktu. Ama şu anda hepsini artık siyah olarak gelebiliyor. E, F ile normal sıfır bir arasında egzoz, jant ve tavan renkleri değişebiliyor. Onun haricinde herhangi bir şey farklılık yok. Arkada zaten dört adet park sensörü mevcut. Şöyle gelelim. Hoparlörümüz büyükçe var. Burada suluk var ama tam e, sığmaz gibi. Deriden fırçalanmış alüminyum var ve cam filmli olarak geliyor. Gayet güzel. Şöyle oturalım. Segmentine göre orta tarafında şaft tüneli yok. Burası biraz daha farklılaştırılmış. Bir adet U S B ve klima kontrolü bulunuyor. Şu şekilde bir aydınlık var. Gayet güzel. Şöyle göstereyim.
Koltukların arkasına dizlik için yerler konmuş ve bir cep var fileli. Gayet güzel. Yani toplam dört parmak. Benim için şöyle gayet büyük. Sadece şurasında bir cam tavan olduğu için şurada bir şöyle bir engel var. Burada da perde katlandığı için. Gayet güzel. Yani pazarda tutulabilecek bir araç diyebilirim. Orta tarafında zaten kol dayanağımız var. Buradan bagaj erişimi maalesef yok. Tam koltuklar komple yatıp komple açılıyor. Gayet güzel. Bir de bagajına geçelim. Şöyle. Bu arada tüm renkleri mevcut. Lacivert, gri, siyah, beyaz. Saf beyazlar çok güzel. Şöyle bir kere tıklattığınızda açılıyor. Belki park, e, plakalık lambaları, e, plaka lambaları beyaz olabilirmişti. Stepnemiz var. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Tahmini dört yüz litrelik bir bagaj hacmi var. Ee, burada da bir on iki voltluk çakmaklık girişimiz var. İlk yardım kitleri vesaire hepsi mevcut. Tam boy stepnemiz var. Gayet güzel, yalıtımlı. En sevdiklerimden birisi. Egzoz yapısı da şu şekilde. Test sürüşü şu anda yokmuş. Test sürüşü olmuş olsaydı seve seve sizlere test sürüşüne çıkaracaktım. Fakat test sürüşü yokmuş. E, agresif bir yapısı var. Burada da zaten İtalyan olduğunu belli ediyor. Kameralarımız da yine buralarda var. Buralarda var. Gayet var. Şöyle diyeyim size. Grisi bu şekilde. Lacivert bu şekilde. Mesela beyaz, iki beyaz yan yana getireyim şöyle. Mesela çok boş gibi duruyor. Mesela bunda böyle bir altın rengi tercih edilmiş. Gayet güzel. Tabii ön tarafı çok farklı oluyor. Şöyle göstereyim size. Yolda test incelemene baktığımda araç aynı Ford gibi. Ford'un yurt dışı modelleri gibi. Hatta Ford Focus'ta yani şöyle kıyasını biraz Ford'a da anımsatıyor. Ama bu biraz daha sportifleri Dodge S R T, Dodge'nin jipleri gibi. İncelediğim videolarda e, eksikler vardı mesela. O zamanlarda bu amblem yoktu. Koltuklar farklıydı. E, ve vites kolu farklıydı. Onun haricindeki aynı ama araç gerçekten gayet güzel. Şu anda tahmini fiyatı bir milyon ya da dokuz yüz seksen bin T L. Katkılarından dolayı S W M Başarı çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.